Çok özledim. Kalbimdeki yerine kimse giremez. Orası sadece sana açık. Kimi senin kadar sevebilirim ki? Sevgin bende ebedi olacak. Evet, evet özledim seni. Hem de çok özledim. Her saat, her dakika aklımdasın. Atamıyorum bir türlü seni içimden. Ne kadar, ne kadar uğraşsam da nafile. Ben seni çok özledim. Atamıyor bu kalbim seni içimden.
Sana öyle bağlanmışım ki hiçbir anahtar çözemiyor kilidimi. Her yüzde seni arıyor gözlerim. Kimi sevsem gözlerin geliyor önüme. Kime dokunsam saçların geliyor aklıma. Kimi öpsem kokun sarıyor dört bir yanıma. Yani diyeceğim o ki sevgilim, özledim seni. Çok özledim.
Akınca gözyaşım kalpten yanağa, sancım geçiyor ya solumdan sağa. Gücüm de kalmadı, kalkamıyorum ayağa. Kendimi hayale salmak istiyorum. Seninle olmak var ya, hayalimde bile seninle olmak. Yetiyor inan ki bana, yetiyor be sevdiğim. Hayalini yaşamak huzur veriyor bana. Hayalini bile yaşamak huzur veriyor bana.
Bir aşkın yıkımındayım. Enkazların arasında sızan bir ışıkla tutunuyorum hayata. Ben burada deli divane seni özlüyorum. Sen şimdi kimlere bakarsa baksın gözlerin. Ölmeden göreceğin gözler benim gözlerim olacak. Ve benim sana olan aşkım öldüğüm gün özgür olacak. Öldüğüm gün.